Beşiktaş, Yeditepe'li İstanbul'un nadide incisi. Tarihin tanığı, bugünün umudu, yarının yadigarı. Beşiktaş, bir bardak demli çayın sıcacık bir merhabayla kucaklaştığı tarihin koca çınarı. Beşiktaş, Dolmabahçe'den Çırağan'a, Yıldız Sarayı'ndan Sinan Paşa Camii'ne, İskelesi'nden Yahya Efendi Türbesi'ne kadar geçmişi ilmek ilmek aşkla, sanatla örülmüş Boğaz'ın Avrupa kıyısı. Beşiktaş, İstanbul'un en eski şahidi. Bir başkadır Beşiktaş'a uyanmak. Vapur düdüğüyle günaydın dersin hayata. Kanatları altında martıların sıcacık simit kokusuyla çıkarsın yola. Güneşin doğuşunu selamlar Boğaziçi Köprüsü Ortaköy'den. Mecidiye Camii'nden yüreğini okşar ezan sesi. Barbaros'a selam verir Arnavutköy balıkçıları. Ve Bebek Parkı'nda şen çocuk kahkahaları karşılar seni. Biz buraya sevdalandık işte. Beşiktaş'a ve Beşiktaşlı'ya. İçten ve sıcacık insanına, taşına, toprağına. Ve ona olan aşkımızla çıkıyoruz yola. Kanaviçe gibi her caddesini, her sokağını özenle işleyip daha yaşanır kılmak için. Beşiktaşlı'ya daha huzurlu, daha mutlu yaşayabileceği bir yarın yaratmak için. Eksikleri hep birlikte güzele dönüştürmek için çıkıyoruz yola. Beşiktaş halkının yıllardır özlemini çektiği Beşiktaş Meydan Projesi'ni hayata geçiriyoruz. Trafiği komple yer altına almak kaydıyla Beşiktaş halkına müthiş bir meydan sunacağız. Beşiktaş'ımızın kronik hastalıklarından biri bildiğiniz üzere otopark problemi. yirmi üç mahalleye en az bin araçlık yirmi üç otopark yapmak suretiyle bu problemi kökten çözeceğiz. Ortaköy Vadi projemizi hayata geçiriyoruz. Ortaköy'ün sonundan Levazım'a uzanan alanda Beşiktaşların rahat nefes alabileceği, kafe ve restoranları kullanabileceği, Beşiktaş'taki amatör spor kulüplerimizin spor yapacağı alanlar oluşturacağız. Ne yazık ki Beşiktaş'ımızın tam teşekküllü bir devlet hastanesi bulunmamaktadır. Sağlık Bakanlığımızla işbirliği yapmak suretiyle Beşiktaş'ımıza çok büyük bir devlet hastanesi kazandıracağız. Beşiktaş'taki önceliklerimizden biri de mevcut yeşil alanlarımızın revizyonudur. Daha sonra bu alanlara yenilerini katmak suretiyle halkımızı daha yeşil bir Beşiktaş'a kavuşturacağız.
En çok kentsel dönüşüme ihtiyacı olan ilçelerden biri de Beşiktaş. Şehircilik Bakanlığımızla işbirliği yapmak suretiyle kentsel dönüşümü Beşiktaş'a getirerek eskiyen binalarımızı komple revize edeceğiz. Levent Çarşı'yı yayalaştıracağız. Trafiği yer altına indirmek kaydıyla kafe ve restoranlardan oluşan bir cazibe merkezi oluşturacağız. Dolmabahçe'den Bebek'e kadar Avrupa standartlarında bisiklet yolları oluşturacağız. İçinde birçok sanat dalını barındıran İstanbul'un en büyük kültür merkezini Beşiktaş'a kazandıracağız. Sokak hayvanları için sağlıklı ve modern barınaklar yapılacak. Sokaklardaki hayvanlar sahipsiz kalmayacak. Yolumuz uzun, biliyoruz ve diyoruz ki daha güzel ve yaşanılır bir Beşiktaş için.